Celal dayı, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz dayı? Söylesene. Çıktığımızdan beri söylemiyorsun dayı.
Ulan adamlar ulan. Neyse bak sinirlendireceksiniz bizi. Oğlum dayımızın günü lan bugün. Dayımız çıkıyor dayımız. Ferman dayımız çıkıyor. Dayıyı almaya gidiyoruz. Biliyorsun nerede olduğunu.
Dayı biliyorum dayı.
Hadi oğlum. Boşu boşuna durma Levent. Hadi Levent. Hadi.
Ama dayı ne yapayım? E bileyim. E sen biliyorsun. Evet. Ferman dayı burası çok... Ferman dayı eski arabalar seviyor. Bu araba yeni lüks arabalar sevmiyor. Ne yapayım, ben de böyle arabalar kullanayım.
Ulan oğlum sen boş versene dayınla ilgili böyle şeyler diyorsun. Buradan geç bir şey olmaz. Ulan Levent ne yapıyorsun Levent? Neyse yok bir şey. Neyse Levent. Hadi buradan ilerle. Hadi oğlum hadi. Biraz hızlı. Vallahi bak dayı 3.30'da çıkacak, 20 dakikamız kaldı. Bir yetişemezsek dayı bizi öldürür.
Aman dayı, sakin ol. Tamam Levent dayı, tamam tamam sakin. Ben hemen yetişeceğim. Zaten şuraya geçtik mi zaten direkt karşısı dayı.
Ulan oğlum ben sana ne diyorum? Bana Cevher ağa, bana Celal abi diyeceğiz. Sen niye dayı diyorsun?
E dayı bilirsin, bizim tarafı, bizim dilimizde böyle şeyler olmuyor.
Ulan oğlum bir şey derdim de. Neyse. Neyse.
Özür dilerim dayı. Hadi bakalım. Dayı, neredesin dayı? Şurada bekleyelim Cevher dayımızı. Ferman dayımızı.
Ulan Levent. Ne yapıyorsunuz bakayım çocuklar? Özlemişim lan sizi.
Vallahi dayı ben de seni özlemişim. Dayı içerisi ne oldu? Çok yattım maalesef dayı. Kaç yıldır seni bekleyeyim dayı. Senin yüzünden bir ekmek geçmedi de ağzımdan dayı.
Levent oğlum zaten o göbeğine bakarsak zaten bir ekmek değil 10 ekmek bile yetmez sana ama neyse. Çocuklar, evlatlarım. Siz beni seviyor misiniz?
Sevmez olur muyuz dayı? Elini ayağını öperim.
Ben de Celal, ben de Celal'im. Neyse, ne oldu? Bir şey ol. Ne oldu? Nereye gidiyoruz?
E dayı, İskender Bey bizi
Bir tane konsey kurmuş. İskender Bey bizi bir oraya çağırıyor dayı. Toplantı yapacaklarmış. Özel toplantılar. Dayı bak benden duydun deme ama yani para var ya para dayı dayı. Yılda 700 milyar dolar kazanıyorlarmış. Dayı yılda yılda.
Ne? Ne diyorsun Celal? Ciddi mi değilsin?
Vallahi ciddi diyeyim dayı. Vallahi ben de ilk gördüğümde ben de çok şaşırdım dayı. Dayı ayda 58 milyar euro dolar ediyor dayı. 58 milyon değil dolar dolar. Biz onlarla neler yaparız dayı.
Celal, bütün çocuklara haber sal. Herkes evinde büyük bir kutlama yapalım. Maalesef neydi o şeyin ismi? İtalyan neydi? İtalyanlı neydi? Leonardo Monteleone. Ha, Kızıl Ejder. Haktan Yılmaz hepsinin kafasına sıktı. Haktan Yılmaz ölmüş. Yerine oğlu falan geçti diyorlar. Oğlu da polismiş, bir şey yapmıyor diyorlar. Doğru mu?
Vallahi dayı bilmeyeyim ama çok değişik şeyler oluyor bu Los Angeles'ta dayı. Zaten ben sana dedim dayı, Türkiye'de duralım. Ama sen ne dedin dayı? Yok burada duralım, yok burada duralım dayı. Geldik buraya bak. Hapiste. 2 yıldır hapiste yatıyorsun dayı. Yani o yüzden bu yaşı dayı toplantı yedi.
Neyse Celal'im, ben ineyim. Siz beni rahatsız etmeyin. Siz durun burada. Buyurun, beni çağırmışsınız İskender Bey. Ne oldu? Toplantı yapacakmışız. Bu yanındakiler de kim? Tanıt bana.
Ferman, bak. Hapisten yeni çıktın. Seni yeni bir konseyimize davet etmek istiyoruz. Ferman. Bak. Senin elin çok güçlü. Sen çok güçlüsün. Senin gücünün bize de ihtiyaçları var. Bizim gücümüze güç katacak bir güç. Bizim bir konseyimiz var. Konseye seni tanıtmak için buraya getirdim. Evet, yanımdakiler ortadaki Vedat babamız, Vedat Sungur. Onun sağındaki Alexander Dragovic. Solunda zaten ben varım. Ferman. <coughs> Sonra benim de yanımdaki Marco Belandi var. Evet, konseyimizin babasını sana getirdik. Evet, babamız konseyin başı. Ne demek istiyorsunuz bu duruma?
<coughs> Yani İskender'im, herif senin sözünün arkasından vazgeçmez. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Sen Ferman, eskiden eski kurtlardansın. Seni de konseyimize davet ediyoruz. Konsey, şimdi yemini edeceksin. İskender, ben çok konuşamıyorum. Yemini sen söylesene.
Tabii istiyorsanız siz çıkın efendim, biz geri kalanını hallederim. Neyse. Konseyi asla yalnız bırakmayacağım.
Konseyi asla yalnız bırakmayacağım.
Konsey ne kadar güç isterse o kadar güç vereceğime. Konsey senden ne isterse, konsey seni hep koruyacak.
Konsey benden ne isterse konsey hep beni koruyacak.
Biz arkada adam bırakmayız.
Biz arkada adam bırakmayız.
Biz kardeşlerimizi ölene kadar koruruz ve onlara sahip çıkarız. Konsey yemini budur. Kardeşlerini asla yalnız bırakmayacağına, yalnız bıraktıktan sonra da ondan sonra etrafta ötersen kellen gider.
Kardeşlerimi asla etrafta konuşup da onlardan ayrılmayacağıma, ayrıldıktan sonra da onları dedikodu gibi, dedikoducu karılar gibi etrafta söylemeyeceğim.
Yemin ediyorum. Aramıza hoş geldin Ferman.
Hoş bulduk.
Neyse Ferman, sen daha yeni hapisten çıktın, git dinlen. Konsey toplantısı olduğunda biz sana bir şekilde haber veririz. Görüşürüz Ferman.
Ha, Celal, kalk kalk. Oğlum ne yapıyorsun? Bak Celal. Bak seni döveyim ha.
Aman dayı, 2 dakika kestirdin, ne olacak? Bir türlü gelmiyorsun.
Geldik oğlum geldik. Oğlum konseye yazıldık. Artık konseydeyiz. Oğlum yemin de ettim ha. Celal, Levent yeminimizi de ettik. Neyse. Aman Allah Levent süreceğin arabaya.
Aman dayı, ne yapıyorsun? Ne diyorsun dayı? Dayı, peki ya bu konseyi şey yapınca bana bir yemek dükkanı açayız ha, değil mi?
Bakacağız, bakacağız. Açacağız mı, açmayacağız mı belli değil ama açacağız. Hadi lan açacağım lan Levent. Senin o koca göbüşünü doyuracağım yavrum. Hadi bakayım. Şşt, lan Levent dur dur, şu bizim arkadaki çocuklara selam verelim.
Aman dayı, ne diyorsun? Onlar Muru'nun adamları.
Ne diyorsunuz lan? Oğlum ora 6 ay öncesine kadar benimdi. Muro nereden çıktı? Muro Türkiye'den buraya mı geldi?
Ah dayı, neler oldu neler. Neyse dayı, hemen anlatayım.
Peki ya oğlum, ben içerideyken siz ne yaptınız? Öyle boş boş oturdunuz mu? İnsanları mı izlediniz?
Aman dayı, yok dayı, biz iş yaptık. Dayı ya, bu evin girişi çok büyüktü. Çok büyük hala dayı, 6 ay önce taşındık ama dayı bir türlü bulamam, bir türlü şey yapamıyorum dayı, çok büyük dayı. Ulan, şimdi bir şey derdim de. Levent, boş konuşturma, beni konuşturmayın. Gideceğim sıcak yatağımda yatacağım.
Tamam dayı, istediğin kadar yat. Bir şey demedim. Deme zaten Levent. Çık çık. Celal dayın anca uyusun. Allah Allah ulan. Şimdi bizim adamlar da bir bakalım. Beyler bizim de erken devreye atıyoruz ya. 6'da başladık, 6.30 olmuş. Neyse buralar zenginlerin mekanı, çok da sadece hırsızlık falan olur ya. O kadar da şey olmaz. Öf. İstediğimiz bir arabayla devreye atabiliyorduk. Biz de bunu ne yapalım oğlum, bunu seçtik. Bunu seçelim dediniz. Bunu seçtik. Canım çok sıkılıyor ya. Vallahi çok canım sıkılıyor. Dur bakayım. Alo, kimsin lan?
Ben İskender Büyük. Hepinizin başını yakacak bir şey buldum. Ferman'ı tanır mısın? Ferman dayı diyorlar.
Evet, tanıyorum. Niye, ne oldu? İskender Büyük. O mu çıktı hapisten? <laughs>
Evet çıktı Atilla Yılmaz. Ve ama artık şunu söylemek istiyorum. Ferman çıktıysa yaşamanız, Ferman çıktıysa öldünüz. Ferman bir kere yazılır. Ama Ferman hepinizi öldürecek lan. Başınıza saracağım onu. Hepiniz bir gün öleceksiniz. O da bugün lan.
İskender Büyük. Sen galiba senin ekmeğini kesiyorken yanlışlıkla büyük kesmişler, o yüzden büyük olmuşsun. Kendini bir şey sanma İskender Büyük. Senin gibi sen Sen böyle bu yollardan geçiyorken benim babam bu yollardan 5 kere geçti. 10 kere geçti. Daha fazla geçti. İskender Büyük. Merak etme. Şimdi devriyedeyim. Devriyemi bitirip izin alıp senin evine baskına geliyoruz lan.